Evet, İlkay Hanım, annem çok sinirli ve gergin oluyor ve sebepsiz şekilde ara ara ağlıyor. Bunun için ne? Şimdi bu hastalar sıkıntılarını belirtemezler. Daha önce de söylemiştim. Yani neden e, bir apandisit geçirse bunu anlatamaz size. Veya hani dişi konuştuk ya, dişini vuruyorsa eğer, damakları vuruyorsa bunu anlatamaz size. Bunu nasıl e, söyleyebilir? Çocuk düşünün, herhangi bir hastalık olunca ne yapıyor? Bağırıyor bebek, değil mi? Veya tepiniyor, değil mi? Aynen öyle düşünün. Eğer annenizde sinirlik ve gerginlik varsa ve ağlamalar varsa bir sebebi vardır. Bunun sebebinin araştırılması lazım. Önce günü analiz edin. Hangi saatlerde ağlıyor? O saatlerde herhangi bir şey mi oluyor? Ne bileyim, haberler mi açılıyor televizyonda? Bazen hiç tahmin etmediğiniz şeyler hastada bu tür semptomlara sebep olabilir. Ya da hastanın acaba başka bir rahatsızlığı mı var? Bir ağrısı mı var? Onu da bilmiyoruz. Ya da gün batımı sendromu mu yaşıyor o saatlerde oluyor? Veya depresyonda mı? Veya çok büyük kaygısı mı var? Bunların tek tek analiz edilmesi lazım ve her biri için de ayrı bir şey uygulanması lazım. Siz çözemiyorsanız bunu evde, bunun hekim tarafından araştırılması lazım ve eğer anksiyete ise, kaygıysa, depresyonsa bazen o da olabilir. O zaman ona yönelik ilaç vermek lazım ama ondan önce başka bir sebep var mı emin olmak gerekiyor. Ben böyle hastalarda önce bir tam kan tahlilini istiyorum çünkü hiç bilmediğimiz bir şey çıkabiliyor veya iyi bir muayenesini yapıyorsunuz, bir yerinde şişlik bir şey, herhangi bir şey, ultrasonunu istiyorsunuz vesaire, bir şey çıkabiliyor çünkü hasta ifade edemeyebiliyor. Analizini çok iyi yapmak lazım. Böyle bir şey varsa mutlaka değerlendirmeye almak lazım.